Oh boy. Uh-huh. Hang in there. I'll call you later. I'll be here.
Merhaba, şimdi okula gidiyoruz yine. Her zamanki gibi. Bu saçımdaki şeyleri çıkaracağım. Bugün hiç kurutma makinesiyle böyle fön çekmeye çalışmadım. Sadece bunu sardım ama işe yaramamış. Çünkü biraz saçım ıslak hala. on dakika sardığım için çok bir beklentiye girmedim. Ona rağmen okey. Şu tokayı takalım. Okulda görüşürüz.
Vitamins and cigarettes. I try supplementary effects. I have. I'm a fool for your love. Clouds are moving in reverse. Gray skies, let me hit that blurry gas. Relax, I'm a fool for your love. Vitamins and cigarettes. I try supplementary effects. I have. I'm a fool for your love. I'm a fool for you. Clouds are moving in reverse. Gray skies, let me hit that blurry gas. Relax, I'm a fool for your love. Tell me how to run. Teach me you've been through it. Now that they all gone, I teach myself to sleep. I've been on a mission. Everyone is watching. I've been losing track.
İkiniz de kafanızı çeviriyorsunuz.
It's been a thousand years.
Konseptimizi şimdi bu şekilde anlatacağız. Böyle mi yapayım? Yok öyle.
In Gesellschaft ganz allgemein. Und wir
It's not over, no, it's only just begun. I used to have a way with words, but now I trip over my tongue, yeah, yeah.
Cacığı da çek. Cacığı mı? Cacığı da çek. <laughs> Yazık. Bütün yükü Hicran'a verdik. <laughs> Bir de bunu gerçekten hayatının en önemli şeyi gibi taşıyor. Çantasına koyma konusunda ısrar. Üf, konuşamadım. Eve geldim ve geldiğim saatten beri mutfaktayım. Çorba yaptım. Fırında sebzeli, kıymalı bir şeyli makarna yaptım. Sonra artık pilavdan böyle Çin bir şeysi yapmaya çalıştım. Böyle pilav topları. <laughs> Olmadı. Pilavı blenderdan geçirdim, uğraştım, şey yaptım. Olmadı, sinir oldum. Bayağı uğraşmaya. Mutfakta geçti bir üç saatim falan. Şimdi kardeşim annemleri havaalanından almaya gitti. Onlar gelecekler. Onlara yemek hazırlamak istedim. Saat on iki buçuk mu bir mi öyle bir şey. Aşırı uykum bastırdı bana bir anda. Onları bekleyeceğim. Yiyeceğiz. Yerler mi onu da bilmiyorum. Açlar mı onu da bilmiyorum. Ama <laughs> yapmak istedim. Size göstereyim şimdi ne yaptım. <laughs> Pişiyor. Annemlerin geleceği saati ben tam kestiremedim. Önceden her şeyini koydum. Peynirini bile koydum. Sonra öğrendim ki daha geç geliyorlarmış. Uçakları falan inmemiş. O bayağı dışarıda bekledi. O yüzden bir tık endişeliyim. İnşallah güzel olur. Şimdilik böyle duruyor. <laughs> Bakalım peyniri kızarırsa nasıl olacak. Bir de böyle şehriyeli çorba yaptım. Lütfen pilavıma bakın. <laughs> Size bir resmini koyarım nasıl bir şey hayal ettiğimi. Yani toplar dağılınca öyle pilav gibi kaldı. Sonuçtan biraz endişeliydim ama şu an tadına baktım. Çok güzel olmuş. Şimdi annemler gelse de soğumasa, kurumasa diye <laughs> bekliyorum. Okul yavaş yavaş böyle adım adım, adım adım zorlaşıyor. Şimdilik konsept aşamasında daha bir tık daha toleranslı oluyorlar ama sonrasında galiba daha fazla şey bekleyecekler. Öyle hissediyorum ama hocamız Allah'tan çok iyi. O yüzden ama bu hafta başka bir hoca gelecek. Statikçi. Yani projemizin statik kısmında konuşacağız. O konuda bir tık e, emin değiliz.
Ama bakalım hayırlısı. Çok uykum var, konuşamıyorum. Tam adam akıllı cümle kuramıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok böyle günlük vloglar çekmeye çalışacağım. Çünkü yoksa çok birikiyor. Ben böyle haftalar, aylar üzerine yayıyorum bir vlogu. Ama günlük çekersem belki daha sık video atarım diye düşündüm. Bakalım. Çok istiyorum ama görüyorsunuz. Yani okulda bile dersin arasında böyle hemen kameramı çıkarıp çekmeye çalışıyorum ki bir vlog çekmiş olayım diye. Çünkü çok yoğun geçiyor yani ama bugün bir tık fırsatım vardı. O yüzden böyle çekeyim dedim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. İzlediğiniz için çok seviniyorum. Her şeye çok seviniyorum. Yani yorumlara falan çok seviniyorum. Bu kadar. İyi geceler.